Herkese merhabalar. Kazançlı bir gün sizlerin olsun. Adana'ya video çekmeyecektim. Ancak yarış uygun olunca çekmek istedim. Sizlere biraz fayda sağlayabilirsek ne mutlu bizlere. Kanalımız halen daha 500 küsur abonelerde. Yükseltmemiz sizlere bağlı. Video çekmemiz sizlere bağlı. Sizlerden ricam öncelikle bir beğeni, paylaşırsak Twitter'da, Instagram'da kanalımızı çok memnun kalırım. Çok teşekkür ederim. Şimdi Adana'da 6 koşuluk güzel bir program var aslında. Yani para verebilir de vermeyebilir de. İkisi yani ağır favorileri ve öne çıkan safkanlar var. Taylar var. O yüzden de çok bir para vereceğini zannetmiyorum. Misli kurgular denenebilir. Günün ilk ayağı handikap 16 4 yukarı Arapların bu mücadelesinde son yarışlarını kazanmış burada 2 tane 3 tane at görüyoruz. Diğer tüm kısraklar yani vasat durumda olan kısraklar ve her zaman birbirine üstünlük sağlayabilecek kapasitede kısrak bunlar. Ancak burada 2 senedir yarış kazanamayan ve artık yani özlediği birinciliğe kazanması normal sonuç olan, startta da kalan, yani bu 4 numaralı Saklı Kız'dan bahsediyorum. Yani startta da kalıyor. Ancak bugün startta kalması yani bir boy iki boy önemli değil. Diğer tüm safkanda yani 7 numaralı Gup Sezen de startta oyalanıyor biraz. Yani burada şöyle bir şey var. Eğer ki 4 numara 1-2 boy startta kaldı. Sonlardan etkili ataklarla gelip yarışı kazanması normal sonuç olur. Eğer ki 4 numara daha kötü bir yarış performans sergilerse zaten kazanma özürlü bir kısrak. Ancak bugün Vedat Abiş şampiyon jokey net bu safkanı daha iyi idare edeceğini düşünüyorum. Starttan da düzgün çıkacağını düşündüğüm için 4 numaralı Saklı Kız bir banko tercihi olabilir. Bu koşuda 4 numarayı banko yazmayacaklar. Bana göre çok safkana şans vermelilerdir. Bunlardan bir tanesi benim takip atım Son iki koşusunda, son koşusu hariç bundan bir önceki koşusunda yapmış olduğu üçüncülük bana göre tatminkardı. Bugün bu yarışta da gelmesi durumunda %5'lerde kalmış AGF oranı büyük bir sürprize imza atabilir. 6 numaralı Termeli Kız'dan bahsediyorum. Bugün için gelirse ciddi bir ikramiye ortak eder. İlk ayak ya 4 ya hepsi. Günün ikinci ayağında Maiden'e ait satış olan bu koşuda şimdi istikrarsız ve koşuları hepsinin birbirinden vasat taylar bir arada. Son koşusunda 8 numaralı Kozmedenskaya virajdan dönüldükten sonra çok rahat geliyordu. Ancak o gün için kazanan Safkan'a şeyi almıştı. Yani Sense Fiato. O gün için Sense Fiato liderliği yani viraj dönüldükten sonra almıştı. Ve arttırarak devam etti. Aldığı avansı da çok iyi kullanmıştı. Kozmedenskaya'nın o gün için yapabileceği bir şey yoktu. Viraj üstünde rahat geldi ama ne kadar saldırsa da çok bir şey değiştirmedi yarışın sonucunu. O gün için Sense Fiato Mehmet Salih Çelik ile kazanmıştı. Bugün Kozmedenskaya'nın çok ama çok şanslı. Zira yanındaki rakipler çok yani istikrar gösteren bir taylar değil. O yüzden 8 numara Kozmedenskaya net banko olabilir. Mert Ali Solmaz ile de biraz kilo indirimine gitmişler. O yüzden 8 numaralı Kozmedenskaya banko olabilir. İkililer için, ikili alacaklar için burada bir safkandan bahsedeceğim. 12 numaralı Runaway Leon. 93 günlük bir arası var. Ancak bu tay daha önce şeyde Kocaeli'nde Selanik esintisi, Galadran gibi bir grup atlarıyla diyeyim. Yani bu gruptaki birçok taydan çok daha iyi olan mesela Halland var. Halland'la beraber koşmuştu. O gün için Dördüncü mü beşinci mi ne olmuştu ama Holland bugün grup yarışlarında koşuyor. Yani çok ama çok seri bir tay Holland. Yani onlarla koştuğu için 93 günlük bu arada tedavi sürecinde yanılmıyorsam 90 günlük arada bir şörşün tedavisi gördü. O tedavinin sonucunda bugün tekrardan Adana'ya gelmiş. Belki bir yarış görmesi lazım ama takibe alınması için söylüyorum. 12 numaralı Runway Leon bugün ikililer için cazip bir isim olabilir. Günün 3. ayağında şartlı 3 yamaklara ait bu koşuda sürprize açık bir koşu. Her ne kadar burada 7 numaralı Nakkaştepe birkaç adım öne çıksa da yani burada liderliği alacak olan 2 numaralı Miri Alem aprantisi Ramazan Bayram İdaresi'nde kulvarının bir avantajını da kullanarak bana göre liderliği alacak, bir beyaz bayrak aynı yarışı yapmaya gidecek. Ramazan Bayram bunu da gerçekleştirebilecek apranti kardeşlerimizden bir tanesi. Bakalım Miri Alem bugün iyi ki eksik ya da kötü koşarsa 6 numaralı Hüküman, 4 numaralı Esen'in oğlu, yine 1 numaralı Koca Memek önlere giden taylar. Yani yamak mücadelesi bana göre burada atlardan çok apranti kardeşlerimizin performansı daha ön plana çıkacak. Bu koşuda tuttuğunuz, güvendiğiniz tüm safkanlara şans verebilirsiniz. Ama illaki bir benden bir safkan duymak istiyorsanız ben bugün için 4 numaralı Esen'in ve 2 numaralı Mire Alem, yani bu 6 numaralı Hüküman, bunların çok iyi koşmasını bekliyorum. Ancak ben bu koşuyu kendi kuponumda da grubumuzda da kapatmayı düşünüyorum. Diğer bir zor koşu günün 4. koşusunda grup 3 mücadelede birbirinden değerli safkanlar bir arada. Bugün bu koşuda da ben çok büyük bir sürpriz olacağına inanıyorum. Zira her zaman takibimde ama bir türlü yarışları istediğim gibi koşmayan bir 3 numaralı canım kardeşim var. Bugün Ercan Çankaya idaresinde AGF'de %2'lerde %3'lerde sonuncu at çıkmış. Yani bugün Canım kardeşim önlere yakın gidip viraj üstünde ama gene startta kalabilirse, yani kalırsa startta gene bugün işin şansı olmaz. <clears throat> Önlere gidecek olan Halima bu grup için gerçekten ama muazzam ve Kadir Tokaçoğlu'yla da zaten uyumu ortada. Son koşmuş olduğu koşuda bizde bankoydu. Bugün uygun rakipler yanında kazanması normal sonuç olur. Ancak ben bu koşuda sürpriz olacağına inandığım için ben bu koşuyu da tuttuğunuz, gördüğünüz, inandığınız ne kadar at varsa yazmanızı tavsiye ederim. Bunlardan bir tanesi de 5 numaralı Hedbe. Bugün Mehmet Akyavuz idaresinde son yapmış olduğu iki ikincilik tatminkardı. Bugün için gelirse normal sonuç olur. Adana'da kısa vade 6 bir yarışta Tunç'ta gibi bir safkanın arkasından hemen ikincilik yapmıştı. O gün için 62 kiloydu. Bugün Hedbe 59 kilo, bir 3 kiloluk avantajı var. Diğer tüm taylar da hemen hemen eşit şansa sahip. O yüzden Baytosunoğlu var. Önlere yakın gidip daha sonra viraj üstünde liderliği alıp bunu fotoya kadar taşıyabilir. Pişman Ağa var. Vedat Abiş'le son yapmış olduğu ikincilikte handikap puanının 90 olmasıyla ihmale gelmeyecek bir safkan. Yani 4 yaşlılar burada çok şanslı. O yüzden de bu koşuda sürpriz olmasını beklediğim için ben bu koşuda ayrımsız olarak kapatmanızı tavsiye ederim. Zira bu iki koşuda, bahsetmiş olduğum iki koşuda çok büyük sürprizin gelmesi durumunda altılı gene ciddi bir ikramiye gidebilir. Teklerimiz zaten mevcut. Yani bu ayakta da şimdi günün 5. ayağında da bir tek vereceğiz. Şimdi handikap 13, handikap 15, 3 yaşlı İngilizlerin 2000 metrede bu mesafedeki mücadelesinde şimdi benim burada bankom 4 numaralı Arsiyan olacak. Neden Arsiyan? Şimdi yapmış olduğu idman görüntüsünde Elde tutup yani o kadar rahat bir görünüme sahip ki 800'ünü 49-24 yaparak yani bu grup için gücünü bana göre yarışa yansıtacaktır. Benim bugün sığınacak limanım 4 numaralı Arsiyan'dır. 52,5 Vedat Abiş şampiyon jokey 52,5 kilo gibi bir kiloya deklare olmuşsa bundan fedakarlık yapıp ve Nevzat Avcı ile birincilik yıl sonunda birincilik mücadelesinde Vedat Abiş ve Nevzat Avcı bunlar artık seçerek safkanlara, tayları biniyorlar. O yüzden de 52,5 kilo gibi bir siklete sahipken bugün 4 numaralı Arsiyan bana göre özlediği birinciliği elde edecektir. 4 numaralı Arsiyan benim bugün için sığınacak limanım ve bankom. Günün son ayağında handikap 14, en kalabalık olan 16 tayın, safkanın bir arada olduğu bu yarışta birçok isime şans verilebilir. Ancak benim bugün gruptan çok üstün olarak gördüğüm, adeta bir at güzeli olan 11 numaralı Goodlet artık kazanmaya yakın. İlk koşusunda şartlı bir mücadeleden çıktığı zaman bu tayla çok ama çok beklentiler içindeydi. Sonradan ne oldu? Yani Ankara'ya gitti. Adana'dan Ankara'ya gitti. Ankara'da çok iyi bir performans gösteremedi. Tekrardan Adana'ya geldi. Adana'da son koşmuş olduğu 5-6 yarışta 1-2 yarışı hariç bana göre çok ciddi hazırlanmış ve artık düzeldiğini gösterdi. Son yapmış olduğu 1400'de ikincilik buna o gün için şeydeydi, favoriydi Goodlet. Adana'da son yapmış olduğu ikinciydi. Buradaki yine rakibi Anne Karayan'ı ne diye bir safkan vardı. Onu geçilmişti. Kısrak vardı. Ona geçilmişti. Ancak o gün Ayhan Kurşun Goodlet'e viraj üstünde biraz daha arttırabilseydi bana göre net kazanan olacaktı. O gün biraz problemli bir yarıştı bana göre. Goodlet'in kazanmaması için Her şey yapıldı. Sonlardan çok etkili gelen bir Anna Karenina vardı. O gün için 4 numaraydı ve fotoda burunla kaybetmişti bu safkana. Yine bugün rakibi olarak aynı safkan 10 numaralı Anna Karenina'nın üstünde Vedat Abiş var. 11'li Gutlet'in üstünde Akın Sözen var. Akın Sözen bana göre bugün daha 1-2 boy avans alıp viraj üstünde burada artık Anna Karenina'ya yakalanmayacağını düşünüyorum. Ben bugün için 11 numara Gutlet'in bu yarışı kazanmasını bekliyorum. Eğer ki eksik ya da kötü koşarsa yine burada gördüğünüz bildiğiniz tüm safkanlara şans verebilirsiniz. Bunlardan bir tanesi tabii ki 10 numaralı Anna Karenina. Daha sonra 2 numaralı Siestra Kadir Demirel idaresinde son koşmuş olduğu koşuda kazanmıştı. Bugün yine Siestra yine şanslı olabilir. Daha sonra tuttuğunuz güvendiğiniz atları yazabilirsiniz. Bol şanslar. Umarım yazdığınız ganyan olur. Dediğim gibi bizi Twitter'da takip etmeniz, YouTube'da da paylaşmanızı rica ediyorum. YouTube kanalımızı paylaşmanızı rica ediyorum. Yine bir beğeni atarsak çok memnun kalırım. Teşekkür ederim. İyi günler.